Bizler İHH olarak iç savaş denilen ama arkada birçok gücün varlığını hissettiğimiz, gördüğümüz, tespit ettiğimiz bu katliamların başladığı günden itibaren bütün bölgelere yardım götürmek için gayret ettik ve ulaştırdık. Gemilerle yardım götürdük. Konteynerlarla yardım götürdük. Ve bunları da dağıtacak bir ağ organize ettik ve kurduk. Şimdi katliam daha da arttı ve Sudan için zaman tükeniyor. Yeniden Sudan'la ilgili yardım faaliyetlerini arttırma adına bu basın toplantısını yapıyoruz. İnşallah gemilerle, yük gemileriyle, kendi gemilerimizle yine yardım organize edeceğiz. Bu vesileyle Sudan'da neler oluyor ve yardımlar nasıl ulaştırıldı, bugüne kadar nasıl gerçekleştirildi, bunu şimdi sizlerle paylaşacağız.
Bu iç savaş çok taraflı bir savaşa dönmüş durumda. Sudan üzerinde tahakküm kurmak isteyen ya da egemenlik kurmak isteyen güçlerin de bir bölgesel ve küresel aktörlerin de bir çekişme arenasına dönmüş durumda. Burada en önemli tespit tabii ki bu çekişmelerin mağdurları. Gerçekten büyük güçler, bölgesel güçler ya da içerideki güçler çekişme halindeler, çekişme halinde olsalar da bunun bedelini çok ağır bir şekilde maalesef ki maalesef Sudan halkı ödüyor.
4 milyon 600 binden fazla kişiye yardımları doğrudan ulaştırdık. Hartum, Kadarif, El Faşir ve Niyala'daki kurduğumuz mutfaklarda 800 bin sıcak yemek pişirilerek ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırıldı. Ayrıca adak, akika, kurban vesilesiyle yürütülen projeler vesilesiyle kapsamında 275 tondan fazla kırmızı et dağıtımı gerçekleştirildi. Sahada yapılan tedariklerle ve Türkiye'den gönderilen yardımlarla 140 binden fazla gıda paketi farklı bölgelerdeki ihtiyaç sahiplerine teslim edildi. Bunun yanı sıra Türkiye'den düzenlediğimiz 8 insani yardım gemisi seferiyle 333 konteyner, yani yaklaşık 5000 ton insani yardım malzemesi 14 farklı eyalete ulaştırıldı.
إننا ومن منطلق هذا المنبر المسموع والصوت الضمير العالمي منبر الإيهاها نناشد المجتمع الدولي إلى التحرك المسؤول والعاجل، ليس فقط من خلال الدعم المالي، ولكن عبر ممارسة دور فعال من خلال الضغط على هذه الميليشيا المتمردة والدول الداعمة لها لوقف الانتهاكات في دارفور وفي كردفان، والانسحاب الكامل غير المشروط من الأعيان المدنية، وفتح جميع الممرات من أجل إيصال المساعدات الإنسانية إلى جميع النازحين.
Hakkın ve hakikatin yükseldiği bu minberden, bu kürsüden hepinize de seslenmek istiyorum. Bu zulmün ve bu soykırım tabiri caizse durdurulması için sizlere de sesleniyoruz. Darfur ve diğer bölgelerde insani yardımların bir an önce ulaştırılması için sizlere, hepinize seslenmiş durumdayız.
Haritadan baktığımızda bile daha geçtiğimiz günlerde medyaya yansıdı. Zulüm o kadar çok artmış ki uydudan çekilen görüntülerde insan kanlarının sokaklara taştığı görüldü. Coğrafyamız, İslam coğrafyalarımız bu küresel çeteler elinde ya farklı nefsi sebeplerden, ya altın savaşlarından, ya yeraltı kaynaklarından dolayı sivil, çocuk dinlemeden katliama uğruyor, soykırıma uğruyor. Bizler son 2 yılda özellikle şunun şahidi olduk. Her ne olursa olsun insani yardımlarımızı bölgeye ulaştırmaya çalışacağız. Fakat ilginç bir şekilde aynı ellerin insani yardımların bölgeye ulaşmasında engel teşkil ettiğini de gördük. Gazze örneğinde bunu yaşadık. Sudan örneğinde bunu yaşıyoruz. Diğer coğrafyalarımızda bunu yaşıyoruz. Engellemeler her ne olursa olsun biz bu insani yardımlarımızı oradaki sivillere, oradaki kardeşlerimize ulaştırmak için durmadan çalışacağız.
لماذا تمتلك اليوم أحدث أنواع الأسلحة، طيران مسير، قوات كبيرة جدا، أسلحة متقدمة، من أين جاءت بكل هذا الدعم؟
Sormamız gereken sorulardan bir tanesi, bu kadar desteği nereden elde etmiş oldu? İHA'ları veya SİHA'ları nereden temin ettiler ve bu kadar teknolojik altyapılanmaya nereden sahip oldular?
في هذا الإطار أنا أود أن أدعو الإعلام التركي أيضا أن يتحرى بنفسه. لماذا تأتينا التقارير لا يتكلم عن الميليشيا، تأتي من أمريكا ومن بريطانيا ومن فرنسا، لماذا لا تأتي من الإعلام التركي أيضا؟
Basın mensuplarından şunu rica ediyoruz. Bu bahsetmiş olduğumuz yapılanma Hızlı Destek Kuvvetleri Amerika ve diğer devletlerden destekli olmasına rağmen basın mensupları neden bu konuya değinmiyor? Aynı soruyu da Türkiye basınına da sormak istiyorum.
Bütün Türkiye halkına sesleniyorum. Bütün dünyaya sesleniyorum. Filistin için bedel ödeyen Sudan'a yardımları Gazze'ye gönderir gibi gönderin. Hiçbir ayrım yapmayın. Gemilerimiz yola çıkacak. Oradayız, olmaya devam edeceğiz. Hepinizin yardımlarını Sudan halkı için bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
في السودان. وأيضا نشكر الدولة التركية والحكومة التركية على ما ظلت تقدمه من دعم إنساني.
Kurbandan önce kermesler yapıyorlar burada bölgesinde.
يعني أولا دائما أنا أتكلم مع الإعلام لأنه لابد أن نسمي الأشياء باسمها الصحيح.